Selam. Geceden hamurumu bir güzel yoğurup sonra gittim bir güzel dingince bir uyku çektim. Sabah kalktım anama diyorum ki ana diyorum yalandan çığırı gibi yap da video çekeceğin yok diyor. Gittim ayaz gibi suyla yüzümü yıkadım kendime geldim şükür yani. Ekmeğimi yedim içtim iyiledim. Her türlü gerekli gereksiz malzemeye azlığımızı alıp yola düştük. Haydi bismillah dedik. Nasrettin Hoca'nın hesabı da döndü. Acık dayım acık ben eşeğiyle Adalı'ya doğru vardık bakalım. Adalı'ya geldik gelmeye ama bağa gelemedik bir türlü. Git git bitmiyor. Nahal bir yolmuş dedik yani maşallah. Neyse şükür bağın duvarını gördük de yarabbi şükür çektik. Geldik yani. İşte burada küçük bir bağ turu yapıyorum şöyle size izleyin görün gözünüz açılsın diye ama tabii siz izleyemiyorsunuz. Neden? 45 dakikalık videoyu 4 dakikaya sığdırıyorum yani. Ne yapayım? Aa. Neyse ki ben bunları keyfi yapıyorum. Çok da önemli değil o yüzden. Dayımın daha önceden yarıladığı bir yer varmış. Oraya başlıyoruz işte gözümüz gönlümüz açılsın hemen bitsin de daha iştahlı yapalım diğer yerleri diye. O da bitmeyi veriyor. Bir laf var. Bağını bilirken beli bükülmeyen adamın bağından hayır gelmez diye. Onun gibi yani. Arkadaşlar bakın diyor ki aslında hayatındaki ilişkilerine gerekli emeği sarf etmeyen insanın o ilişkisinden hayır gelmez. Kızlarım lütfen yani buna dikkat edin. Emek sarf etmeyen yerden yemek gelmez. Burada da kök boyasını işte ayrı kotun neyim gösteriyorum gayet güzel. Ondan sonra çok çalıştık. Haydi ekmek yiyelim deyip kahvaltıya gidiyoruz. Canımız öyle istediği için de öyle yiyoruz. Yoksa gayet tabağımız çanağımız var yani. Sonra gittim bir nemlendiricimi sürdükten sonra haydi dayı işin başına koyalım diyoruz. Burada da sanki hayatımdaki tüm pis insanları, tüm verimsiz, beni sömüren insanları hayatımdan alıp atarcasına kök boyası temizliyoruz. Eskiden bu çok lazımmış. Halıların iplerine falan çok aranıyormuş, kullanılıyormuş ama işte arandığı için bulunmuyormuş. Hani vardır ya bir şeyden vazgeçtiğin an sana geri gelir diye. Aynen onun gibi oluyor yani. Ne zaman ki işi bitmiş o zaman türemiş bu da yani. Ne mikrop bir bitki yani. Ay sinirlendim. Dayım bir taraftan biliyor, ben bir taraftan temizliyorum. Yani dayımdan yardım alıyorum. İşte siz de hayatınızdaki o mikropları temizlerken size yararı olan, size değer veren insanlardan mutlaka yardım alın. Daha hızlı oluyor. Evet tamam bitmiyor olabilir ama daha az zarar veriyorlar. Bu da onun gibi. Her sene böyle yapıyoruz biz. Eğer yapmasak bir sene hop iyicene çokça türeyiveriyor. O insanlar da öyle. Birden alsan öbürden çıkacak ama daha az zarar verecek. Öyle düşünün yani. Neyse işte dayım biliyor diyor. Benim işim bitti. Kaç kese attık bilmiyorum artık. Yakacağız onları da. Ben o keseyi sürdüğüm için kesenin geçtiği yerler çirkin görünüyordu. Görüntü tabii ki önemli deyip oraları bir güzel çapalıyorum şöyle. Karartıyorum iyice. Çok güzel görünüyor. Çok hoşumuza gidiyor. Emek verdiğimiz şeyden yemek yiyoruz gibi bir şey diyebilirim bunu. Burada size gelinciyi işte kekreği gösteriyorum. Kızılcığı gösteriyorum. Ondan sonra gittik patates yeri açacağız. Patates getirdik yanımızda onları ekelim diye. Orası geleceğe parlak bir yer. Umarım benim de geleceğim parlak olur. Güneşi görüyor, yağışı alıyor, yeri güzel, çıbığı yok, kurdu yok, Neydi adı? Ayrığı yok, kök boyası yok, hiçbir şeysi yok yani. Her şey gayet güzel bir yer. Geleceğe parlak. O yüzden oraya patates ekiyoruz. Ben ızcık duruyorum, ızcık çalışıyorum. Kaytara kaytara iş görüyorum. Başka ne öreceğim yani. İşte arada bir akrabalarımı çekiştiriyorum dayıma. Nal sinirliklerini, nal onlara delilendiğimi, fitil olduğumu anlatıyorum falan. Dayımda da iyi sabır varmış maşallah yani. Dinliyor adam. He deyip geçiyor arada ama deliye he demek sevapmış. Dayım da onu yapıyor. Ne yapsın gariban. İşte öylelen orayı da hallediyoruz bir şekilde. Ondan sonra kendi işlerimiz var yine. Burada dayımın fidelerini falan gösteriyorum. Aşılarını bilmem nelerini. Ondan sonra gidiyoruz yeniden bir çay koyuyoruz biz. Çünkü neden? Acıktık yine. Güzel bir ekmeğimizi yedikten sonra tekrar işe koyuyoruz. Burada körlen gibi bir oluklu kertenkele gibi bir solucan görüyorum. Çok hoşuma gidiyor. Burada da yağmur geliyor. Onu size tarifliyorum ama siz duyamıyorsunuz. Öyle işte evde biraz kaldık. Uğraşıyoruz, ediyoruz. Burada bir bardakçıl gösteriyorum size. İlk kez görüntüledim. Ben de çok heyecanlıydım. Ondan sonra köye yola düşüyoruz. Yağmur yağmıyorken ama yine de atıştırdı azıcık yakalandık. Bizim köpeklerle mi görüyoruz işte. Azıcık konuşuyorum onlarla, laflıyorum, ediyorum. Çünkü onlar da anlıyorlar yani insanı. Çünkü onlar da sevgi dilini biliyorlar. Köye geldik sayılır. İzlediğiniz için teşekkür ederim.